Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, evet, Nuh Aleyhisselam'ın yüzlerce sene süren sabır ve tahammülünden sonra insanların vasfa gelmez azgınlıkları, dille anlatılması mümkün olmayan korkunç tuğyanları neticesinde Allahü Teala'nın gazabı ilahisi tecelli etti. Zaman zaman insanlar günümüz dünyasında da yaşıyorlar ya, büyük sel afatları, korkunç böyle seylaplar, son derece büyük su baskınlarına maruz kalıyorlar insanlar. Dünyanın çeşitli yerlerinde, hatta teknolojik imkanları fevkalade gelişmiş ülkelerde bile Cenab-ı Hakk'ın gazabı ilahisinin veyahut da bir muradı ilahinin tecellisiyle bakıyoruz, hakikaten insanların üstesinden gelmeleri, gelmelerine imkan olmayan müthiş felaketler ve afetler zuhur ediyor. Tayfunlar, kasırgalar, müthiş rüzgarlar, müthiş yağmurlar, seller. Dünyanın her yerinde bunlar görülüyor. Bazen korkunç kavurucu sıcaklar yakıp geçiyor insanları. Her şeyleri kurutuyor. Bazen bakıyorsunuz korkunç bir zelzele, hakkından gelinmesi mümkün değil. Önceden bir tedbir alınmasına imkan olmayan bir ber semavi afet insanları mahvu perişan ediyor. Bütün bunların hikmetlerini biz bilemeyiz. Cenab-ı Hak neyi herhangi bir topluma niçin verdi veya şahıs fert olarak kime bir cezayı niçin gönderdi? Biz o konuda herhangi bir hüküm verme durumunda değiliz. Bazen insanlar kendi kendilerine ahkam çıkarıyorlar. Kendi kendilerine hüküm veriyorlar. Efendim falanca işte bana şöyle şöyle haksızlık yapmıştı da bak Allah nasıl belasını verdi diyorlar. Halbuki ne biliyorsun Cenab-ı Hakk'ın ona o musibeti, o belayı ne yüzden verdiğini? Kendine oradan bir pay, bir paye, bir e, haz çıkarmak için, kendisine bir rütbe vermek için. Ya ben ben şöyle şöyle Allah katında kıymetli bir insanım da Allah benim yüzümden bak onu nasıl cezalandırdı filan. Hani daha önce Necm suresinde geçmişti ya, فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi temize çıkarmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Onun için Kendimize bir paye vermeye kalkmayalım hiçbir zaman. Ve bilinmez bir topluma Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir musibeti neden gönderdiğini kesin olarak ancak Allah bilir. Ama insan bazen tahmin eder. Çok büyük şer, çok büyük haksızlıklar, zulüm ve tasaddi yaygınlaşmıştır. Zalimlerin hakimiyeti tam manasıyla kol gezmektedir toplumda. Ondan sonra insanlar, bazen firasetli, basiretli insanlar bu konuda Allahu alem derler yine. Olsa olsa Cenab-ı Hak bunu şu yüzden vermiş olabilir diye. Ama kesin konuşulmaz. Ama Kur'an-ı Kerim'in bildirdikleri tabii kesinlik kazanmış, ilahi beyan ile, açıklamayla artık kat'iyet kesbetmiştir. İşte Cenab-ı Hak belli ki Nuh Aleyhisselam'ın kavmine bu tufanı, bu korkunç musibeti onların yüzyıllar devam eden isyan ve inatlarından dolayı Cenab-ı Hak vermiştir. Bu korkunç musibeti ondan dolayı vermiştir Cenab-ı Hak. Ve Cenab-ı Hak tabi bu durumda iman eden kullarını kurtarıyor. Nuh Aleyhisselam onlarla beraber helak olup gidecek değildi ya. Nasıl ki mesela Ad kavminde Hud Aleyhisselam kurtuldu. Semud kavminde, Lut kavminde Lut Aleyhisselam helak olmaktan kurtuldu. Semud kavminde Salih Aleyhisselam kurtuldu. Bunun gibi Cenab-ı Hak işte Nuh Aleyhisselam'ı da Allahü Teala kurtardı elbette ki. Ama işte bunun için esbabı da hazırladı. Kurtuluş o korkunç, çılgın ve azgın dalgaların içinde kurtulabilmek için insanın mutlaka su üzerinde kalabilecek bir vasıtaya ihtiyacı var. Bu da nedir? Gemi. Tahammüllü, dayanıklı, kuvvetli, metanetli bir gemi lazımdı. Evvela bu geminin inşasını Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a emretti, vahyetti. Onun nasıl yapılacağını Cenab-ı Hak bildirdi kendisine. Nuh Aleyhisselam. İşte o ayet-i kerimede bakın. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hamelnâhu alâ zâti elvâhin ve düsur. Ya. Tecrî bi a'yunina cezaen limen kâne küfir. Ve lekad teraknâhâ âyeten fehel min müddekir. Fekeyfe kâne azâbî ve nüzur. Sadakallahu azim. Ya. Ve hamelnâhu, onu bindirdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani Nuh Aleyhisselam'ı ve etrafındaki insanları, inanmış kimseleri, müminleri tabii. Burada sadece Hu zamiri Nuh Aleyhisselam'a gidiyor ama Nuh Aleyhisselam yalnız başına değil tabii. Nuh Aleyhisselam'ın e, kendi çocukları da vardı, kendisine iman etmiş. Ondan sonra E, kendi etrafında bulunan müminler de vardı. O müminlerin hepsi bu hu zamirinde dahil. Yani o ve onun beraberindekiler, beraberindeki müminleri bindirdik. Yani yükledik manasında. Hamele yahmilu hamlen, yüklemek manasına. Ya. Burada tabi bindirmek manasına hamlettik. Ala zati elvahin ve düsur. Burada işte ala sefinetin denilmiyor da fasih bir ifadeyle ala zati elvahin, levhaları olan tahtadan parçalar, levha, tahtadan parçaları, elvah o manada. Ve düsur, düsur da bu tahtaları birbirine bağlayacak, bu tahtaları birbirine tutacak ve onların yek yerinden ayrılmasına mani olacak bağlantılar, çiviler, mesamir, mismar manasına geliyor. Yani tefsir kitaplarında, bu ta eski kitaplarda, eski tefsirlerde de aynı şekilde açıklanmış. Yani Nuh Aleyhisselam'ı böyle tahtadan yapılmış, suyun üzerinde kalabilecek bir geminin üzerine bindirdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani gemiye onu bindirdik. Hamele yüklemek, bindirmek manasına. Ya. Tabii bu gemi o dalgalara mütehammil, onlara dayanıklı, kuvvetli bir gemiydi. O azgın dalgalarla baş edebilecek şekilde Allahü Teala'nın emrine uygun olarak inşa edilmiş, bina edilmiş bir gemiydi. Hatta ve fâratten nuru ayet-i kerimesiyle ilgili olarak yapılan bazı açıklamaları bundan önce Hud suresinde ve ondan sonra da e, yine Kur'an-ı Kerim'de kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun diye başlayan surenin içinde e, orada açıklamıştık. E, burada ya bir nevi öyle e, kazan yanıyor. Muazzam bir kazan. Çünkü tennur kazan manasına geliyor. Farada feveran etmek, o kazandan bir nevi böyle buharlı bir geminin o zaman bundan binlerce yıl evvel, hani biz tarih kitaplarında okuyoruz ya, çeşitli medeniyet yolundaki gelişmeleri, buharlı geminin bulunması vesaire diye ayet-i kerimeden anlaşıldığına göre yıllarca, yüz yıllarca, bin yıllarca, binlerce yıl evvel Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin de böyle bir nevi buharlı gemi sistemiyle donatılmış, hareket kabiliyeti olan dalgalar üzerinde kendisine de ayrıca mukavemet gücü kazandıran bir motor gücüyle hareket ettiğini ifade edenler de olmuştur. Yani Cenab-ı Hak bu vasıtayla, bu vesileyle kurtardık buyuruyor Cenab-ı Hak. Onu yükledik gemiye ve kurtardık. Gemiye bindirdik. Tecri bi a'yunina.
Bi a'yunina, bizim gözümüzün önünde cereyan ediyor, yüzüyordu gemi. O gemi. Yani burada bir riayetina ve hifzina manasında. Yani bizim korumamız ve bizim himayemiz altında o gemi dalgaların üzerinde seyrediyordu, cereyan ediyordu. Cezaen limen kâne küfir. Yani bu gemiyi niçin ihsan ettik biz diyor Cenab-ı Hak buyuruyor ki, inkar edilen, kendisine karşı çekilen, çıkılan, kendi emirlerine muhalefet edilen Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın çalışmalarının bir mükafatı olarak kendisine bunu verdik. Bakın ceza kelimesi burada yine mükafat manasında. Ya cezaen, ceza olarak, yani mükafat olarak demek. Yani Nuh Aleyhisselam'ın burada bizim anladığımız manada bir cezalandırılması söz konusu değil. Burada mükafatlandırılması, cezaen mükafat manasında. Müteaddit defalar bunu açıklamıştık. Limen kâne küfir, inkar edilen kimse için. Küfir, kefara inkar etti demek, küfira inkar olundu manasında. Kendisine karşı çıkılan, kendi söylediklerini kabul etmeyen, yalanlayan kimselerin bu muhalefetlerine en iyi şekilde tahammül ettiği, direndiği için ona bir mükafat olmak üzere onu bu e, tahtaları birbirine çivilerle, çeşitli bağlantı vasıtası, vasıtalarıyla iyice birbirine pekiştirilmiş, tutuşturulmuş olan kuvvetli bir gemiye onu kendisini bindirdik buyuruyor Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Ya. Onu, o afeti, o tufanı, o musibeti bütün insanlık ve bütün varlık alemine bir ibret olarak bıraktık buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanlar onu duydukça, okudukça, onunla ilgili kıssaları dinledikçe akıllarını başlarına alsınlar. Onlar herhangi bir azgınlık ve tuğyana düşmesinler. Sorumluluklarını unutmasınlar. Acizliklerini, zavallılıklarını Allah'ın huzurunda hesap vereceklerini hiçbir zaman hatırlarından, gönüllerinden çıkarmasınlar. Onun için bunu bir ayet, bir alamet, bir ibret ve işaret olarak bıraktık. Fehel min müddekir. Ya işte bütün mesele burada. Bir düşünen, ibret alan, bu söylenenlerden ders alan var mı? Ya müddekir kelimesinin aslında müztekir aslı. Burada e, iftalenin tası dala kalbedilmiş. Ondan sonra da zel aralarındaki telaffuz ve mahreç yakınlığı dolayısıyla Dala idgam edilmiş, müddekir olmuş. Aslı ilk defa müztekir iken sonra iftalenin t'si dal olunca müzte, müzdekir olmuş. Ama yine telaffuz zorluğundan dolayı müddekir haline gelmiş. Müddekir yani artık düşünen, ibret alan, anlatılanlardan, söylenenlerden ders çıkaran var mı? Bütün bunlar demek ki insanlara bir muhakeme, bir değerlendirme, meseleyi bir tahlil edip ondan bir sonuç çıkarmak için anlatılmış. Yani insanlar böyle bir masal dinlemiş gibi dinlemeyecekler. Anlatılan kıssalardan hisse çıkaracaklar, onlardan ibret alacaklar. Bu suretle onlar gönüllerinde, kalplerinde, ruhlarında bir aydınlanma meydana gelecek. Bu suretle şerden, kötülükten kendilerini çekebilme, onlardan içtina edebilme, uzaklaşabilme imkanına kavuşacaklar bu suretle. Ya ayet-i kerimede Cenab-ı Hak işte öyle buyuruyor. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ. Bakın benim azabım ve benim insanlara yaptığım uyarılar neymiş? Bunlara uymayan, bunları benim yaptığım ikazlara kulak vermeyen kimselere karşı verdiğim ceza nasılmış bir görsünler. Bütün bunlar demek ki anlatılan kıssalardan insanlar hisse çıkaracak ve bu suretle ders alarak akıllarını başlarına devşirecekler. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Ya Kur'an-ı Kerim'i de zikr için, hatırlanmak için, ezberlenmek için, hıfz için ve manasını anlaşı, manasının, manasının anlaşılma konusunda, anlaşılması konusunda Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir takım vesileler, kolaylaştırma imkanları insanlara bahşettik buyuruyor. Hakikaten dünyada hiçbir kitap yok ki Kur'an-ı Kerim kadar kolay ezberlensin. Hiçbir kitap yok ki baştan sona kadar kolaylıkla ezberden anzahril kalp okunsun. Dünyada edebi yönü kuvvetli olan pek çok eserler var. Gerek manzum olsun, gerek mensur olsun. Hadi manzum bazı eserler kısmen ezberleniyor. Ama sürekli olarak on binlerce, yüz binlerce insan tarafından ezberlenen, asırlar boyunca Kur'an-ı Kerim'in hafızları hiç yeryüzünde eksik olmamış. Her zaman insanların dilinde, her zaman tilavet olunan, kıraat olunan, gerek yüzünden gerek ezber olarak devamlı okunan hiçbir kitap yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi konusunda, hıfzı konusunda tefsir kitaplarında gelen bilgilerden anlıyoruz bunu. Cenab-ı Hak büyük kolaylık lütfetmiştir Allahü Teala. Ya Kur'an-ı Kerim'i lizikri hatırlanma, ezberlenmesi için lil hifzı diye tefsir etmişler. Çok büyük kolaylıklar ihsan ettik buyuruyor Cenab-ı Hak. Fehel min müddekir, Bir ibret alan var mı? Allahü Teala emirlerinin anlaşılması, Kur'an-ı Kerim'in yaptığı ikazlarla, mesela işte bakın bu bütün gelmiş geçmiş ümmetlerin başlarına gelen olaylarla ilgili şeyler ne kadar vazıh ve net olarak insanların gözü önüne konmuştur. Bütün bunlardan ibret alan var mı? Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olması konusunda fevkalade diğer kitaplardan, diğer sözlerden farklı özellikleri var. Bütün bunları görüp Kur'an-ı Kerim'in bu kadar yaygın şekilde ezberlenmesinden, bu kadar çok okunmasından ibret alan yok mu? Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu anlayacak, bunu idrak edecek kimseler yok mu buyuruyor Cenab-ı Hak. Hani bunu düşünen yok mu? Ya arkasından da işte yine Ad kavmiyle ilgili bilgiler anlatılmaya başlanıyor. Ve görüyoruz ki bu وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ çeşitli ibretli olaylar anlatıldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'den ibret alınması konusunda insanlar devamlı bir suale muhatap oluyorlar. Fehel min müddekir. Dört kere tekerrür ediyor bu ayet-i kerime bu Kamer suresinde. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir. Arkasından yeni bir kıssa başlıyor sonra. Kur'an-ı Kerim'de işte müteaddit defalar geçmiş insanların hallerinden, ibretli durumlarından söz ediliyor. İnsanın hakikaten bütün bunları duymaya ihtiyacı var. Fevkalade rahat, son derece elverişli şartlarda bulunan insanlar herhangi bir ikaz ve işaret almazlarsa, uyarılmazlarsa, zaman zaman bazı olaylarla onların içinde bulundukları şartların fani olduğu, gelip geçici olduğu onlara hatırlatılmazsa, insanlar şımarabilir, azgınlaşabilir, kalpleri katılaşabilir. Kendilerine hiçbir nasihat tesir etmez. Uzun müddet nasihattan, öğütten nasip almamış kimselerin kalplerinin iyice katılaştığını Kur'an-ı Kerim bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Zaman onlar üzerine uzadı. Uzun müddet faydalı, müessir, etkili sözler duymadılar. Bundan dolayı da kalpleri iyice katılaştı buyuruyor Cenab-ı Hak. Fekaset kulubuhum, kalplerini kasvet bağladı. Onun için Kur'an-ı Kerim'de bu kabil uyarıcı, insanın aklını başına gelmesine, insanın aklını başına toplamasına sebep olan fevkalade güzel ikazlar var. Bunlardan mutlaka insanın nasibini alması lazım. Ya.
Bakın işte Kur'an-ı Kerim'in müteaddit defalar insanın bu yapılan nasihatlardan ibret alıp almadığını sual şeklinde ona tevcih eden ibarelerinden sonra yeni bir hadise anlatılıyor. Peygamberlerden, geçmiş peygamberlerden yaşanılan bazı önemli vakalar, olaylar insanların gözünün önüne konuluyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet adun fekeyfe kâne azâbî ve nüzur. İnna erselnâ aleyhim rîhan sarsaran fî yevmi nahsin müstemir. Tenzi'un nâse keennehum a'câzu nahlin munqa'ir. Fekeyfe kâne azâbî ve nüzur. Ve lekad yessernel Kur'âne lizzikri fehel min müddekir. Sadakallahu azim. Ad kavmi hakikaten yeryüzünde gelmiş geçmiş kavimler arasında Nuh Aleyhisselam'ın kavminden sonra en azgınlarındandı. Dünyevi satvet ve kuvvetleri, sahip oldukları maddi ve dünyevi imkanlar çok ileri boyutlara ulaşmıştı. Fevkalade kendilerini güçlü hissediyorlardı. Hem bedenen hem de maddi imkanlar, zenginlik açısından. Dağları oyarak muazzam evler, şatolar yapmışlar, muazzam kalalar inşa etmişlerdi. Kendilerini dünyevi bakımdan her yönüyle emniyette ve güvenli hissediyorlardı. Bize hiçbir güç tesir etmez diye bir kanaat kendilerine hakim olmuştu adeta. Onun için de kendilerine peygamber olarak gönderilen Hud Aleyhisselam'ı onlar da alaya aldılar. İstihza ile karşıladılar. Neler söylüyorsun sen dediler. Saçma sapan konuşuyorsun dediler, haşa. Peygamberlerden çoğu aynı hitaba maruz kalmıştı maalesef. İnsanlar onların asaletini, onların yüceliğini, faziletini anlayamamışlardı. Şımarıklıklarından, azgınlıklarından, gözlerini bürüyen hırstan bir türlü gerçeği göremiyor, onları tanıyacak, onları teşhis edecek imkana kavuşamıyorlardı bir türlü. Onun için Allah-u Teala işte burada Kezze, Euzubillahimineşşeytanirracim, Kezzebet adun fekeyfe kâne azâbi ve nüzur. Ad kavmi de yalanladı. Benim azabım ve korkutmalarım, onlara yaptığım inzarın ne kadar müthiş olduğunu sen artık bir düşün. Nasıldı buyuruyor Cenab-ı Hak. Fekeyfe kâne azâbi. Azabım nasıldı? Hakikaten bu keyfe sorusu nasıl? Taaccüp ifade ediyor. Hayret ifade ediyor. Öyle sıradan bir olay anlatılmıyor. Müthiş bir hadise.
Cenab-ı Hak onları, o kendini beğenmiş, o mağrur ve mütekebbir insanları öyle perişan hale getirmiş ki Allahü Teala onları o kadar zavallı ve o kadar zelil hale getirmiş ki bunun tavsifine insan gücü kafi değil. Ya. İnna erselna aleyhim rihan sarsaran. Onlar üzerine dehşetli soğuk bir rüzgar, bir helak rüzgarı gönderdik buyuruyor Cenab-ı Hak. İnna erselna aleyhim rihan, rih kelimesi Kur'an-ı Kerim'de daha önce de ifade etmiştik. Müfret olarak kullanılırsa rih şeklinde felaket ifade ediyor. Ama hayır ve bereket rüzgarları Kur'an-ı Kerim'de daima cemi sigasıyla riyah olarak geliyor. Ya, riyah olarak geliyor. Rihan olursa o felaket ve musibet rüzgarı. Rihan sarsaran berden şediden demek. Şedidül berd. Şedidül berd ya şedidetül berd manasında rihan şedidetel berd, yani şiddetli soğuğu olan bir rüzgar. Böyle kavurucu, dondurucu bir soğuğu var. Dokunduğu yeri adeta donduruyor, buz kestiriyor adeta. Öyle dehşetli bir rüzgar. Yani o rüzgarın hem esmesi çok şiddetli hem de sesi müthiş. Yani bugün nükleer silahlarda meydana gelen korkunç patlamada bir kere çok süratli bir itme hareketi meydana geliyor. Bir de dehşetli bir ses, böyle insanın kulaklarının zarını patlatan, insanın bütün ruhi sükunetini, insanın bütün psikolojik huzurunu alt üst eden, adeta ortalığı tarumar eden müthiş bir ses, korkunç bir ses. İşte bu sarsarda o var. Hem dehşetli bir rüzgar, son derece kuvvetli ve çok güçlü bir şekilde esen bir rüzgar. Hani deniliyor ki kasırgaların sürati saatte iki yüz elli üç yüz kilometreye ulaştı deniliyor mesela. Kasırga. Kasırga estiği zaman önünde binadır, yapıdır, hiçbir şey bırakmıyor. Ne varsa hepsini yıkıyor, alıp götürüyor. İşte bu rüzgar da öyle bir rüzgardı. Ad kavmine gönderilen ve adin iz erselna aleyhimur rihal akim. Her şeyin kökünü kurutan, üzerine dokunduğu her şeyi bir anda hayattan iskat eden, canlılık ve hayat namına onda hiçbir şey bırakmayan bir rüzgar. Bu rihi sarsar böyle işte. Ya. Ma tezeru min şeyin etet aleyhi illa cealethu kerramim. Yani Zariyat suresine geçmişti. Öyle bir şey ki neyin üzerine dokunduysa onu bir anda çürümüş, toz ve kül haline gelmiş duruma getiriyordu. Öyle korkunç bir rüzgar bu rihan sarsaran.
Fi yevmi nahsim müstemir. Nahs burada uğursuzluk demek, bereketsizlik. Sürekli bir uğursuzluk gününde onların üzerine çok şiddetli soğuğu olan ve dehşetli ses ve sürati bulunan bir sarsar rüzgarı gönderdik buyuruyor Cenab-ı Hak onlara. Tenzi'un nâse, insanları böyle sürüklüyor. Bir anda insanları böyle adeta sürüklüyor. Keennehum a'cazu nahlin munkair. Onlar sanki kökünden kopmuş hurma kütükleri gibi insanlar. Böyle rüzgar onları bir anda kaldırıyor havaya, tepeye doğru uç, böyle yükseltiyor, yükseltiyor. Bir anda yere bir çakıyor, bir anda boyunları kırılıyor. Boyunları kırılınca başları gövdeden ayrılıyor ve sanki onlar böyle gö- başsız bir gövde, aynen hurma ağacı kütüğü gibi. Her biri de çok uzun ve iri kıyım oldukları için burada hurma hurma kütüğüne benzetilmişler. Hurma ağacı da uzun gövdeli olduğu için tefsir kitaplarında verilen bilgilerden anlıyoruz. Onların her biri çok büyük, müheykel, müşekkel adamlar olduğu için iri yapılı, iri kıyım adamlar. Bir anda onlar böyle hurma kütüğü gibi kökünden sökülmüş, böyle kökü iyice topraktan sökülmüş, kökü çıkarılmış hurma kütüğü gibi. E'cazu nahlin, e, hurma ağacının kütükleri demek. Münkair, yerden çıkarılmış. Kar etmek, koparmak. Yani bir şeyi yerinden söküp çıkarmak manasına. Münkair, sökülüp çıkarılmış manasında. Fekeyfe kâne azâbî ve nüzur. Bak benim azabım ve benim inzarım, insanları korkutmam ne kadar dehşetlidir. Bir görün buyuruyor Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Kur'an-ı Kerim öyle ibretli kıssalarıyla insanlara gerçekleri ne kadar güzel, suhuletli, ne kadar fevkalade açık ve net olarak anlatıyor. Andolsun ki Kur'an'ı hatırlanmak için çok kolaylaştırdık buyuruyor. Burada bazı tefsirlerde lizzikri'yi açıklarken lil hifzi vel fehmi şeklinde yapılmıştır açıklamalar. Ama genellikle bu kolaylaştırmanın bilhassa Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi açısından fevkalade büyük kolaylık arz ettiğini ifade etmiştir müfessirler. Fehel min müddekir. Artık bir düşünen, akıl eden, ibret alan var mı? Yine arkasından bir başka kıssa anlatılmış. Kezzebet Semudu bin nüzur. Ya Semud kavmi de peygamberleri yalanladılar. Delilleri, onların yaptıkları inzar ve uyarıları hiçbir zaman gerçek gözle görmek istemediler. Yalan saydılar onları.
فَقَالُوا اَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ اِنَّا اِذَنْ لَف۪ي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ. Dediler ki bizden bir adam, tek kişi, bir tek adam. Nettebi'uhu, ona mı biz tabi olacağız? Biz bu kadar bir cemaatiz. Kalabalık insanlarız. İçimizde itibarlı, eşraftan adamlar var. Bütün bu kalabalık topluluklar, bu aklı başında adamlar kendilerine göre, kendi kriterler öyle. Diyorlar ki biz bir tek adama mı biz tabi olacağız? İnna izen lefî dalalin ve suur. Fekâlu ebeşeran minna vahiden nettebi'uhu. Bizden bir tek adam, içimizden çıkmış bir tek adama mı biz tabi olacağız dediler. İnna izen, bu takdirde biz lefi dalalin ve suur. O zaman biz bir sapıklık ve cinnet içinde oluruz. Bizim bu yaptığımızı kimse doğru bulmaz. Kimse bizim halimizi tasvip etmez. Suur kelimesi burada cünun manasında. Yani bizim bu sapıklık, bir sapıklık ve cinnet içinde olduğumuz ortaya çıkar o zaman. Yani biz böyle bir şey yaparsak aramızdan çıkmış bir kişiye bir koskoca cemaat, bir cemiyet olarak, bir toplum olarak tabi olacak olursak bu takdirde biz sapıklık ve e, her türlü akılsız, akılsızca bir hareket içinde bulunmuş oluruz dediler. E ulqiye zikru aleyhi min beyne. Bizden, aramızdan herhangi bir kimseye mi Allah'ın emri ilka edildi, atıldı? Cenab-ı Hakk'ın emri içimizden birisine mi verildi? Böyle tepeden indirildi gökten. Bel huve kezzabun eşir. Aslında o yalancının ve şımarığın biridir dediler, haşa. Ya. Seya'lemûne gaden menil kezzabul eşir. Yarın onlar yalancı ve haddini aşmış, şımarmış, ne yaptığını bilmez kimsenin kim olduğunu çok yakında bilecekler buyuruyor Cenab-ı Hak.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.